Arkadaşlar merhaba, benim adımı sonra söyleyeceksiniz. Neyse, uzatmadan haberimizi başlayalım. Maalesef haber çok üzünlü bir haber. Haberde arkadaşlar Karabistan ile Azerbaycan sınır hattında büyük bir patlama yaşandı. Patlamada 22 yaralı, 6 ölü var. Evet, işte görüntüler. Maalesef bugün Azerbaycan Karabistan sınır hattında büyük bir patlama yaşandı. 22 ölü, 22 yaralı, 6 ölümümüz var. 6 kişi Karabistan Türk, 6 kişi Karabistan vatandaştı. 6 kişi de Azerbaycan vatandaşıydı. Bayraklar yanınca hemen değiştirdiler. Şu anda ambulanslar da geldi gördüğünüz gibi. Evet, ambulanslar geldi şu anda böyle. Şu anda götürüyorlar yaralıları. Ölüleri defnetmek için gidecekler şimdi. Evet, buraya da göstereyim şimdi. Gir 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 gir. Evet arkadaşlar, ambulans da gitti. Vallahi bayağı bir şey var. Söndürmeye çalışıyorum. Evet, şu anda söndürmeye çalışıyorlar. İşte sonuçlar böyle. Beni bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederim. Evet, böyleydi şimdi. Haberimiz de bu kadardı. Bir sonraki haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.